Selam arkadaşlar. Bugün 3-4-5 AYT matematikteki trigonometri 2'nin neyini çözeceğiz? ÖSYM tadında sorular ikisini çözeceğiz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki aralarında 30 metre mesafe olan eşit ve 2 metre boyları olan Erol ile Gökçe gökyüzündeki helikoptere bakmaktadırlar. Bakın aralarında 30 metre var. Biz bunu şöyle dışarıya taşıyalım mı? Biraz daha rahat çözüm yapalım. Şöyle bir durum söz konusu. Aralarında 30 metre var. Burada 37 derece. Bunun devamında da 45 derece var. O zaman burası ne olur? 12 derece olur. Dursun. Başka ne var elimizde? Boyları ikişer metreymiş. İşimize yarayacak mı bilmiyorum ama biz yine böyle ikişer metrelik çizgiler çekelim. 2, 2 diyelim. Devam ediyoruz. İkisinin de yönü aynı iken Gökçe 37 derecelik açı ile Erol da 45 derecelik açı ile helikopteri görmektedir. AB yer zeminine paralel olduğuna göre AB dediğimiz bu. Bu aşağıya paralelmiş. Helikopterin yerden yüksekliği kaç metredir? Sinüs 37'yi de veriyor. Şimdi arkadaşlar bizden istediği şey şu mudur? Helikopter burada, buradaki mesafe kaçtır diye soruyor. Bu mesafe. İstediği yer burası. Peki bunu nasıl bulacağım? Şimdi kalemimizin rengini değiştirdik. Elimizde ne var? 30 var. 2 var. 2'yi şuraya koyalım. Biz sadece buradaki 1 numara bir de 2 numaralı üçgenle ilgilenelim. Şimdi 45 olduğundan burası da 45 olur. O zaman şu parça şu parçaya eşit olur. Biz buna x desek bu da ne olur? X olur. O zaman biz neyi arıyoruz? X artı 2'yi arıyoruz. X'i bulsak cevabı da bulmuş olacağız. Peki elimizde ne var? Sinüs 37 var. Sinüs 37 0,6. Yani 6 bölü 10. Yani 3 bölü 5'miş. Peki sinüs 37. Arkadaşlar sinüs 37'yi nasıl buluyoruz? Karşı bölü hipotenüsten buluyoruz. O zaman biz buna 3K desek burası ne olacak? 5K. O zaman şuradaki ifadede 3, 4, 5'ten ne olacak? 4K olacak. Yani x artı 30 eşittir 4K olur. Biz zaten x'in 3K olduğunu biliyorduk. Hemen getirip yazıyorum. Eşittir 4K. 30 eşittir K. O zaman x 3K'ydı. 3 çarpı 30'dan 90 olur. 2 de burası. Demek ki 92 metreymiş. Helikopterin yerden uzaklığı. Cevap Denizli.
Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar diyor ki kısa kenarı 1, uzun kenarı 3 santim olan dikdörtgenlerden 4 tanesi kullanılarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre kosinüs x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi x'in bulunduğu şekle baktığımızda dik üçgen değil arkadaşlar. Dolayısıyla kosinüsü bu şekilde bulmak mümkün değil. Ne yapmamız lazım? Bunu şöyle belirginleştirelim. Şurada bir zikzak kuralımız var. Hani sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamıydı ya. Mesela buradaki açıya A diyelim, buradaki açıya B diyelim. O zaman x ne olur? A'nın ve B'nin toplamı olur. X eşittir A artı B. O zaman kosinüs x eşittir kosinüs A artı B. Zaten A artı B'nin açılımını biliyoruz. Kosinüs A kosinüs B eksi sinüs A sinüs B. Şimdi buradan rahatlıkla bulabiliriz. Ya da başka türlü nasıl yapabiliriz? Başka bir üçgenden elde ederek de yapabiliriz bunu. Mesela ne olur arkadaşlar? Şuradaki üçgene bakalım. Şu açıyla şu açının toplamı. Yine buna A diyelim, buna B diyelim. Bakın bu üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açı yapar. A artı B. Buradan da yapabiliriz. Bakın buradaki A'yı Z kuralına göre yine buraya taşıyabiliriz. Buradaki B'yi de yine yöndeş açılardan buraya taşıyabiliriz. Kısaca şuradaki kırmızı üçgenle şuradaki mavi üçgeni kullanacağız arkadaşlar. Evet. Önce uzunluklarımızı bir yazalım. Kısa kenara 1 birim. Şimdi bunun tamamı 3'tü. O zaman buraya 2 kalıyor. Burası 1 birim. Burası 3'tü. Şurası toplamda 4 yaptı. Burası da 3. O zaman kırmızının hipotenüsü 5 oluyor. Maviye geçelim. Burası 1'di. Bunun tamamı zaten 3'tü. Burası da 4 oldu. İsim verelim isterseniz. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya C, şuraya da D diyelim. Şimdi AB arkadaşlar. Pisagor'u kullansak AB'nin karesi 2'nin karesi ile 4'ün karesinin toplamı. Bu da 20 yapar. O zaman AB eşittir kök 20. O da 2 kök 5 olur. CD'ye bakalım. CD'nin karesi 3'ün karesi ile 4'ün karesi. O da 3, 4, 5'ten 5 olur. Hemen buradan kosinüs A'yı hesaplayalım. A'nın bulunduğu üçgen arkadaşlar burası. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşusu 4 birim.
O zaman 4 bölü hipotenüsü de AB. AB 2 kök 5 bulduk. Çarpı kosinüs B'ye geçeceğim. Kırmızı üçgen. Komşusu 3. Hipotenüsü CD 5. 3 bölü 5. Eksi. Şimdi sinüs A'ya geçiyorum. Karşı 2, hipotenüs 2 kök 5. 2 bölü 2 kök 5. Sinüs B'ye geçiyorum. Kırmızı üçgen. Karşı 4, hipotenüs 5. Şimdi paydalar nasıl olsa aynı. 2 kök 5 çarpı 5. 3 kere 4 12. 12'den 8 çıktı 4 olur. Sadeleştirelim. 2 bölü 5 kök 5. Şimdi şıklara bakalım. Evet, cevabımızı Bursa şıkkında görüyoruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar trigonometrik denklemle ilgili bir soru var. 0 ile 360 derece açık aralığında sağlayan açıların toplamını soruyor. Şimdi kök 3 varsa tanjantı hatırlayacağız. Ama burada da bir 3 var arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Hepsini kök 3'e bölelim. Şu kök 3'ten kurtaralım. Buradaki kök 3 kalsın. Bunu, bunu, bir de 0'ı. Kök 3'e böldüm. Bu gitti zaten 0 olur. Bunlar da birbirini götürdü. 3'ü kök 3'e bölsem kök 3 kalır. Kök 3 sinüs eksi kosinüs eşittir 0 oldu. Bunu diğer tarafa atalım. Kök 3 çarpı sinüs eşittir kosinüs. İki taraf arkadaşlar ne yapalım? Ya sinüse bölelim ya da kosinüse bölelim. Sinüse bölmek daha kolay. Şöyle yapalım. Sinüsler gitti. Kök 3 eşittir kotanjant çıktı. Kotanjantı bulduk. Kotanjantın kök 3 olduğu hangi açı var arkadaşlar? Tabii ki 30 derece var. 30'u bulduktan sonra yanına bir 180K ekliyorduk. Hatırlıyorsanız. Tanjant ve kotanjant da 180 ama sinüs kosinüs de 360 ekliyorduk. Peki K'ya değer vereceğim. 0 yazsam ne olur? 30 olur. 1 yazsam ne olur? 180 ekleyeceğim. 210. 2 yazsam ne olur? 360 ekleyeceğim. Bu sefer ne oldu? 390. Sınırı aştı mı? Aştı. Bizden şu aralıkta istemişti. Toplamını soruyor. O da 240 derece olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar bir sıralama sorusu var. Sinüs 10, sinüs 80, sinüs 20, sinüs 70, sinüs 30, sinüs 60. Dikkat ettiyseniz 10 ile 80 birbirini 90'a tamamlıyor. 20 ile 70 90'a tamamlıyor. 30 ile 60 birbirini 90'a tamamlıyor. O zaman biz ne yapalım? Sinüs 80 yerine kosinüs 10 yazalım. O halde A neye eşit olur arkadaşlar? Sinüs 10 artı kosinüs 10. Peki B ne olur? Bunun yerine kosinüs 20 yazarsak Sinüs 20 artı kosinüs 20 olur. C'de de sin 60 yerine cos 30 yazarsak sin 30 artı cos 30 olur. Peki bunlar arkadaşlar biz birim çemberde göstermeye çalışsak. Şöyle bir şey olsun. Şimdi birim çemberi, pardon, hemen şöyle çizgimizi alalım. Çizdik. Ve kırmızı rengi alalım. 10 dereceyi arkadaşlar şuradan göstermeye çalışalım. Şu 10 derece olsun. Yeşille maviyi şeyi gösterelim. 20'yi. 20 derece olsun. Turuncuyla da şöyle 30'u göstermeye çalışalım. Şimdi 10 derecelik açının sinüsü arkadaşlar şuralara bir yere denk gelecek. Yani nokta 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 sinüs eksendeki karşılığı bu. Burası sinüs 10. İşte yeşilin denk geldiği kısım şurası. Sinüs 20. Turuncunun denk geldiği kısım da burası. Şu kısım. Yani şu yükseklik sinüs 30'a denk geliyor. Ama kosinüs 10'a baktığımızda burası kosinüs 10. Yani kosinüs 10 sinüs 10'dan daha büyük. Şimdi sinüs 10, sinüs 20, sinüs 30'a baktığımızda bakın sinüs 10 burası, sinüs 20 burası, sinüs 30 da burası. Bakın sinüs 30 en büyüğü. Zaten birinci bölgede açı büyüdükçe sinüsler de büyüyor. O zaman biz rahatlıkla sinüs 10 küçüktür sinüs 20, o da küçüktür sinüs 30 diyebiliriz. Ama yanına eklenen şu kosinüs 10, kosinüs 20, kosinüs 30'lar biraz kafamızı karıştırır. Çünkü kosinüs 10 kosinüs 20'den daha büyük. Şimdi sıralama yaptığımızda tamam bu bundan küçük ama buna eklenen sayı buna eklenen sayıdan daha büyük. Dolayısıyla burada kıyaslama yapmamız arkadaşlar birazcık zor olur. Biraz daha sağlam bir sıralama yapmamız lazım. Peki buradaki açıların aynı olması bize şunu hatırlatmaz mı? Çarpı durumunda olunca sinüs 10 kosinüs 10 başında da 1 2 olsa neye denk gelecek bu? Sinüs 20'ye denk gelecek. Aynı zamanda bunların karelerini topladığım zaman da 1 olmuyor mu? Oluyor. Peki bunu nasıl elde edebilirim? İki tarafın karesini alarak elde edebilirim. Şimdi karesini alsam ne olur? Sin kare 10 artı kos kare 10 artı bunların çarpımının iki katı. 2 çarpı sinüs 10 kosinüs 10 olacak. Diğerlerini de aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Ondan sonra düzenleyerek aşağıya geçeceğim.
Böyle yazıyorum. O zaman sin kare 20 artı kos kare 20 artı bunların çarpımının 2 katı. 2 çarpı sin 20 kos 20 eşittir. Aynı sistem devam. Sin kare 30 kos kare 30 artı bunların çarpımının 2 katı. Sinüs 30 çarpı kosinüs 30. Devam ediyorum. A'dan başlayarak şurayı bir silelim. A'nın karesi arkadaşlar ne oldu? Bu ikisinin toplamı 1 oluyor. 1 artı sinüs 20 oldu. Sinüs 20. B'nin karesi ne olur? Bu da 1 olacak. 1 artı sinüs 40 olur çarpımlarının iki katı. C'nin karesi ne olur? 1 artı sinüs 60 olur. Az önce ne demiştik? Birinci bölgede açı büyüdükçe değer de büyüyor. Sinüs değerler de büyüyor. O zaman sinüs 20, sinüs 40, sinüs 60 küçükten büyüğe doğru yazılmış oluyor arkadaşlar. O halde birler de sabit. Demek ki A'nın karesi en küçük, B'nin karesi ortada, C'nin karesi de en büyük olacak. Sıralamayı o zaman A küçüktür, B küçüktür, C diye rahatlıkla yapabiliriz. Şıklara baktığımızda A, B, C, C şıkkında var. Cevabımız C olacak. Beşinci sorumuzda ABCD dikdörtgen diyor. G köşegenin orta noktasıymış. O zaman bu ikisi birbirine eşitmiş arkadaşlar. 3, 1, 2, 4. O zaman burası ne olacak? 4 olacak. 4 ile 2'nin toplamı burası da 6 olacak. Burası orta nokta olunca arkadaşlar bizden kotanjantı soruyor. O zaman x'i parçalara ayırıp dik üçgenler bulmamız lazım. Bakın şuradan dik üçgen oluşturabilirim. Bir de şuradan oluşturayım. Şimdi ne oldu? X'i oluşturan bakın şurada bir alfa açısı, burada da bir beta açısı buldum. Buraya da 90 diyelim. O zaman x neye eşit olur? Alfanın 90'ı ve beta'nın toplamı olur. Yani 90 artı alfa artı beta. Neyini sormuş? Kotanjantını. O zaman önüne kotanjant yazıyorum. Tabi biliyorsunuz 90 derece ne oluyordu? 90 derecede kotanjant isim değiştirip tanjant oluyordu. Peki bölgesi ne bunun? 90 artı deyince bakın birinci bölge 90, ikinci bölge 90'dan fazla olan bölge. Demek ki ikinci bölgede kotanjant eksi olacak. Peki biz tanjantın açılımını biliyor muyuz? Evet. Neydi? Tanjant alfa, tanjant beta, 1 eksi bunların çarpımı.
Eksiği unutmayalım arkadaşlar. Eksi her zaman yazılacak. Peki alfanın tanjantını bulabilir miyim? Bulabiliriz. Burası bir kere 90. Bakın burası orta nokta olunca o zaman paralel çizdiğimizde burası da orta nokta olur. 6 birimdi. Demek ki burası 3. Burası da 3 olacak. 2. Demek ki burası 1. Orta noktaysa arkadaşlar paralellikten dolayı bu da orta nokta olur. 3, 1, 4 yaptı. 2 burası, 2 burası. O zaman buraya da 1 kalıyor. Buraya da 1 kalıyor. Burası 3'tü. O zaman burası da ne olacak? 3 olacak. 2'yi de aşağıya taşıdım. Şimdi şu mavi taralı üçgen. Alfanın tanjantını bulsam ne olur? 1 bölü 2 yazıyorum. 1 bölü 2 artı beta'nın tanjantını bulacağım. Beta burada. Karşı bölü komşudan 1 bölü 3. Aşağıya geçtim. Bunları çarpıyorum. Eşittir. Payda eşit desem 3, 2, 5 bölü 6 yapar. Aşağısı ne olur? Burada da payda eşitliyorum. 6'dan 1 çıktı, 5 bölü 6. 5 bölü 6, 5 bölü 6. Bunlar birbirini götürür. Bir tek eksi 1 kalır. O zaman cevabımız arkadaşlar eksi 1 olacak. Altıncı sorumuzda arkadaşlar diyor ki tanjant 2x'in değeri 2 tanjant bölü 1 eksi tanjant kare ile bulunur diyor. Birim kareli zeminde 4 tane eş dik üçgen cetvel bu şekilde birleştirilmiştir diyor. Buna göre tanjant AOB nedir diye soruyor. Neresi AOB? AOB. Şurasını soruyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları isterseniz biraz belirgin yapalım. Şöyle bir üçgen var. Dik üçgen. Hatta şöyle uzatalım. Bir tane daha yapalım şöyle. Bu şekilde olsun. Ortalarına çizgi koyup 4 tane üçgeni böyle oluşturmuş olalım. Şuralar 90 derece. Şöyle açılarımızı yazalım. Şuralar 90. Buralar 90. Şunlar sivri kısımlar olduğu için arkadaşlar demek ki buradaki açılar aynı olacak. X, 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 X. Bizden ne istiyor? Tanjantını istiyor. Tanjant 4x. Şimdi tanjant x'i bulabiliriz. Ama tanjant 2x'i, tanjant 4x'i formüle göre yapalım. Önce isterseniz bir bakalım tanjant x'i nereden bulacağız? X, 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 X dedik. Şuradan bulmamız zor. Bakın şurası tam köşeye, burası da tam köşeye denk gelir. O zaman buradan buluruz. 1 birim, 1, 1, burası da 2 birim. Hemen şuraya yazalım. Tanjant x eşittir 1 bölü 2. Tamam. Elimizde bir tane veri var. Tanjant x'i buluyorsam 2x'i de bulabilirim. 2 çarpı tanjant bölü 1 eksi tanjant kare. Formülü kullandım.
Tanjant x yerine 1 bölü 2 yazıyorum. Karesini aldım. 1 bölü 4. 2'ler gitti. 1 bölü payda eşitliyorum. 4'ten 1 çıktı. 3 bölü 4. Ters çevirip çarparsam ne olur? 4 bölü 3. Peki biz neyi bulduk? Tanjant 2x'i bulduk. Peki 4x 2x'in iki katı değil mi? Evet. O zaman biz bunu tanjant 2 çarpı 2x gibi düşünebiliriz. Aynı formül 2 çarpı tanjant 2x 1 eksi tanjant kare 2x diyeceğiz. Eşittir. 2 çarpı tanjant 2x'i 4 bölü 3 buldum. Karesini alıyorum. 16 bölü 9 olur. Yukarısı arkadaşlar işlem yaptığınızda 8 bölü 3 olur. Çarpıyorum. Aşağısı payda eşit dediğinizde 9'dan 16 çıktı. Eksi 7 bölü 9 olur. Birinciyi aynen yazalım. Şöyle rengi değiştireyim karışmasın. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Eksinin yeri önemli değil. En başa yazıyorum. Sadeleşme olur. 3 kere 8 24 bölü 7. Sorumuzun cevabını E şıkkında görüyoruz. Yedinci sorumuzda arkadaşlar tanjant eksi 1 bölü sekant 1 bölü tanjant artı 1 verilmiş. Tabi sekantın biz 1 bölü kosinüs olduğunu unutmayacağız. Şimdi burada bariz bir şekilde çarptığın zaman iki kare farkı gelir diyor arkadaşlar. İki kare farkını uygulayabilirsiniz. Ya da tanjant yerine sinüs bölü kosinüs yazıp payda eşitleyerek devam edebilirsiniz. Sekant yerine 1 bölü kosinüs yazdım. 1 bölü aynı şekilde sinüs bölü kosinüs artı 1 diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hatta bunu birinci yol olarak alalım. Payda eşitlesem burada ne olacak? Sinüs eksi kosinüs bölü kosinüs bölü 1 bölü kosinüs eşittir. Burada 1 bölü payda eşitliyorum. Sinüs artı kosinüs bölü kosinüs olur. Buradaki kosinüsler birbirini götürse ne kalır? Sinüs eksi kosinüs bölü 1 eşittir. Bunu da ters çevirdiğim zaman bu hale gelir. İçler dışlar yaptığımızda sin kare eksi kos kare eşittir kosinüs olur. İki kare farkı geldi ya. Burada arkadaşlar kosinüs var, kosinüs var. Burada sinüs var. O zaman biz sinüsü de kosinüs cinsinden yazalım. 1 eksi kos kare yazalım. Neden? Çünkü sin kare artı kos kare 1'di. Sin kare yerine 1 eksi kos kare yazabilirim. Düzenleyelim. Burada 0 kalsın. Karşıya atıyorum. 2 kos kare artı kosinüs eksi 1. Hemen ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum. Burası artı olduğundan artı eksi diyoruz. Çapraz sağlama yapınca veriyor. Bunları 0 eşitledim. 2c eksi 1 0 ise c 1 bölü 2.
C artı 1 0 ise c eşittir eksi 1 olur. Şimdi bunlar arkadaşlar başka bir renkte şurada çözüme ulaştıralım. Kosinüs x 1 bölü 2 çıktı. Hangi açıda 1 bölü 2 oluyor? 60 derecede. O zaman x eşittir 60 artı 360k. Kaç farklı x değeri var diyor. 0 olmayacak. Dolayısıyla buradan bir tanesi 60 olur. K'ya 0 verince. K'ya 1 verince 420 sınırı aştı. O zaman bir tane geliyor. İkinci açımıza geçtik. Bu da kosinüsün eksi 1 oldu. Kosinüs x eşittir eksi 1. Hangi açıda eksi 1? Tabii ki 180'de. O zaman x eşittir 180 artı 360k. K'ya 0 versem 180, 1 versem sınırı aşıyor. Sınırımız buydu. O zaman bir tane de burada var. Kaç tane x çıktı? Bir tane 60, bir tane 180. Toplam 2 tane x vardır diyoruz. Yedinci sorumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi tanjant eksi 1, tanjant artı 1. Eğer bunlar karşılıklı olarak çarpılırsa ne olur? 2 kare farkı oluşur. O zaman biz hemen yazalım. Tanjant x eksi 1 çarpı tanjant x artı 1 eşittir sekant x. Şimdi bu ne olacak? Tanjant kare eksi 1'in karesi olacak. Bu tarafta sekant yani 1 bölü kosinüs olacak. Bunu arkadaşlar kolaylık olsun diye sin kare bölü kos kare yazıyorum. S kare bölü c kare. Bunu da alalım bu tarafa. Eksi 1 bölü c eşittir 0 olur. Bütün paydaları c kare yapmaya çalışalım. Bunu c kare ile bunu da c ile çarpalım. Ne oldu o zaman? S kare bölü c kare eksi c kare bölü c kare eksi c bölü c kare eşit 0 olur. Şimdi paydadaki kosinüsün 0 olması mümkün değil arkadaşlar. 0 olsa tanımsız olur. Çünkü o zaman bunları rahatlıkla silebiliriz. Geriye ne kaldı? S kare eksi c kare eksi c eşittir 0 kaldı. Ya da burayı tek payda altında yazardınız. S kare eksi c kare eksi c eşittir 0. Alt tarafın 0 olmaması gerekir. Sadece üstü de 0 eşitleriz diyebilirdiniz. Şimdi burada c var, burada da c var. O zaman s'yi c cinsinden yazalım. Sin kare artı kos kare 1 diye. Sin kare yerine 1 eksi kos kare yazıyorum. Ve bunların hepsini diğer tarafa atalım. Yani negatif olmasınlar diye. Burada 0 kalsın. 2c kare artı c eksi 1 0 çıktı. Bunu 2c ile c'nin çarpımı, bunu da 1 1 yapalım. Artı eksi. Bakın sağlamasını yapalım. 2c eksi c topla c. Veriyor mu? Veriyor. O zaman biz bunları ayrı ayrı 0 eşitleyelim. 2c eksi 1 0 ise C buradan 1 bölü 2. C artı 1 0 ise C buradan eksi 1 gelir. Şimdi kosinüsün 1 bölü 2 olduğu hangi açı var arkadaşlar? Tabii ki 60. Ayrıca buna eksi 60 da dahil arkadaşlar. Kosinüsü hatırlarsanız alfa bir de eksi alfa alıyorduk. Yani eksi 60. Bu da zaten 300 dereceye denk geliyor. Ya da birim çemberi düşünün. 60 derecenin aldığı değer buraya denk geldi. O zaman eksi 60'ın aldığı değer de buraya denk gelecek. Açılar aynı. 60. Evet, iki tane değer burada var. Birisi 60, birisi 300. Peki kosinüs ne zaman eksi 1? Kosinüs şurada arkadaşlar. Yani 180 derecede. Başka da yok. Eğer 360 eklerseniz yine aynı yere gelir ama sınırı zaten aşıyor. Dolayısıyla 1, 2, 3 tane x değeri vardır diyoruz.